Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz sorarsanız arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da Bedwars oynuyoruz. Aa bak adam VIP. Ya VIP ya kanka, sen bana bir şey verir misin? Neyse. Arkadaşlar bir serverındayız. Bildiğiniz gibi o bizimki değil mi? Değil. Bizden değil. O bir tane daha VIP'li var. Abi açık mı kalmış bu? Hadi lan tamam. Dur dakika kapatalım. Bunu arkadaşlar sonra göstereyim size. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Ne diye sorarsanız arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Minecraft Pocket Edition. Benim şu an oynadığım şey 1.4.1 değil beyler. 1.4.11 yeni gelmiş. Ben de hemen gireyim bir bakın. Bu arada arkadaşlar ben bunu nereden öğrendim? Benim biliyorsunuz ki Aptoide'um var. Bundan sonra oradan her sürüme bakabiliyorsun yani. Ta eski sürümünden yeni sürümüne kadar bakabiliyorsunuz. Şunu da almayacaktım ama neyse. Hemen arkadaşlar şöyle bir de bir tane de kılıç yapalım. Tahta da olsa, tahta da olsa da kılıç yapalım. Bloğumuz bence pek yetmeyecek gibi gözüküyor. Evet. Şöyle yapamıyoruz. Neden arkadaşlar düzgün yol yapmamışlar diye sorarsanız biliyorsunuz ki arkadaşlar bu arada demiş ki bana birileri, bilmiyorum. Demiş ki niye hiç Survival Games falan çekmiyorsun demiş. Ben arkadaşlar Survival Games'i sevmiyorum açıkçası. Sevenler olmuş, seviyor diyenler olmuş. Ama ben sevmiyorum ama. Şunu da kıracağım. Şurayı da kıracağım yani. Ben sevmiyorum yani. Oynamak zevk almıyorum arkadaşlar. Bu ay Survival Games kardeş gerizekalı mısın? Ha, adam düşürdüğüm için beni kötü yani takım arkadaşımı düşürdüğüm için beni adam şimdi yanlış yol yapıyor abi. Diyeceksiniz yol yapmayı senden mi öğreneceğiz? Abi benim dediğim arkadaşlar hemen eginiz kırılmasın diye yapıyorum ben kendim. Yani siz yapmayabilirsiniz. Ben illa siz de yapın demiyorum. Ben öyle bir şey demedim. Ama diyorum ki böyle beniniz daha zor kırılır diyorum. Hemen gelemezler diyorum. Ama bak dümdüz yol yapmış. Bak. Ah yolsuz. Çok iyi. Adamların şeyinden şey kasılıyorum. Olamaz.
Neredesin sen? Bak kaçayım buradan niye? Bize geliyor. Ha, yok. Green'i de ben kırırsam böylece iş. Allah belanı versin. Green akıllılık yapmış. Lan büyük kırıyorsun. Biz ettik değil mi? Neyse şimdi yol yapmamıza gerek yok. Sadece bir tane kazma alıp gideceğim. Aslında böyle de güzel oynanıyor arkadaşlar. Bakın hem böyle uzağa gidiyor. Çok adamdan yani blok çıkmasına purple gitti mi? O purple da gitmiş. Şimdi tek green kaldı dedi olan. Bir de biz. Aa aferin lan adamsın var ya sen. Abi bunlar yolunu kırmış ama. Blok var mı? Adam yalnız hack. Ya hile yapıyor adam. Lan vurma lan uyuyan. Demek ki buna şey yapar gideceğiz. Neyse biz de diğerlerini temizleyelim. Ian diye bir adam var. Onu temizleyelim. Bu arada arkadaşlar bu arada bir video atmıyordum ya. Sizden çok çok özür diliyorum. Bu arada video atmıyordum. Onun şerefine arkadaşlar bir tane video gördüm. Bir tane video çektim. Ama onu silmişim, hack var arkadaşlar. Bizim takımda hack vardı. İzlemeyi lütfen unutmayın. Yan kardeş. Lan geldi mi bana? Bana geldi. Bana gelmiş ya. Neyse o bizim takım arkadaşımız. Ona da gelsin de. He he. Ay. Kırıyor bizi bir. Hı. Bu ne abi? Arkadaşlar şu adama. Kırıyor bizi. Buradaki adam yani. Ben arkadaşlar çok özür dilerim. Bu arada neden 1-2 dakikalık video geliyor diyorsanız arkadaşlar 15 dakikayı geçmemeli yani benim videolarım. 15 dakika geçerse çok zaman alıyor. 3 saat biliyorsunuz diyor ama 3 saatte pek olmuyor bence. Ama şu greenler aha yolunu tamam. Abi ya neden düşüyorum? Çok gerizekalıca düşüyorum. Blok almam gerek var mı ya? Az alayım. 4, 8 tane alayım. Bir tane şey yeter. Tamam. Bir tane de kazma aldım beyler. Ay. Bu arada hala hastalığım var. Geçmiş durumda değilim. Ya benim griptim ya ben. Ne kadar grip. Heh, geleceğim bize değil mi? Gel hadi gel. Hadi gel. Gel gel. Kırıyor musun lan? Vallahi kırdı ha. Oğlum bunlar zaten kırılmış lan. Bilmiyorum. Tamam. Allah lan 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 lan. Düş düş. Abi.
Oğlum bunların hepsi bizimki mi? Ha ha ha. Ha, düş düş düş. Düş düş. Oha oha oha. Abi bu arkadaşlar gördünüz değil mi? Haydi beyler haydi oyun bitsin burada. Baba baba. Iron kılıcı gördü tabi. Hemen geri geliyor. Korkan çocuğu olmaz beyler. Bak şuradan geçtim ben. Çok güzel. Çok sevindirdim ben de. <laughs> Şuradan geç. Git şuradan. Tamam ben gideyim o zaman. Buradan kazınmadan öldürmeyecek. Diğerlerine gidelim biz de. Başka var mı? Yoksa buna gollayacağım da. Başka da yok gibi herhalde. Yok başka da yok. Biz rediz değil mi? Abi bizim yalnız bizi bu kırarsa kötü ha. Herkesin bedi gitmiş beyler. İki tane bedi kırdım ben herhalde. Evet iki tane. Burayı ben kırdım. Ha, ortaya geliyor, ortaya geliyor. Kanka ortaya geliyor. Ben kendimi feda ederim. Ducu dudu. Allah belanızı versin. Allah belanı versin. Bana bir sürü GG. 7 dakikalık bir video olmuş arkadaşlar. Hemen arkadaşlar neden bu arada video gelmiyor diye sorarsanız işte bu oldu. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Tabii ki daha video gelecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. İyi günler yayına abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı sakın unutmayın. Ben ikinci partı da atacağım. Arkadaşlar bunu izlediğinizde yani ikinci part gelecek. İyi günler yayınlar. Abone olmayı unutmayın.